When you come around, the world stops turning. When you're feeling down, oh, I'm also
Günaydın. Süper bir sabah oluyor. Cilt bakımımızla devam edelim. Peptaronic serumu kullanıyorum. Nemlendirici bir serum, içinde peptitler var. Çok memnunum. Sabahları bunu kullanıyorum çünkü makyaj yaptıktan sonra gün içinde cildim kurumaya başlıyor. Bu da güzel bir serum. Böyle güzel bir zemin oluşturuyor. Sonrasında bu Mizon'un Water Volume Aqua Gel kremini kullanıyorum. Hafif bu da bayağı güneş kremimin altına iyi oluyor. Güneş kremim de yeni. Bunu kargo servisinde detaylı anlatacağım. Çok memnunum. Beauty of Joseon'un Relief Sun Rice artı probiyotikli güneş kremi. Şimdi saçlarım yeterince ıslakken saç şekillendirme rutinimi yapmak istiyorum. Çok uzun zamandır bu Marc Anthony'nin Strictly Curls Leave-In Conditioner'ını kullanmıyordum. Bunu ve otacıyı kullanmak istiyorum. Şimdi gidip kahvaltı yapalım. Çok acıktım. Bu arada da saçlarım biraz kendi kendine kurusunlar.
beginning to end with no satisfaction. The setting sun to make me guess you might be right.
Şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Ayrıca kahvaltımı yaparken Little Woman'ı izleyeceğim. Yeni çıkan bir Kore dizisi. Bayağı sardım. Bilin bakalım ne oluyor? Tabii ki geç kalıyorum. Onun için çok hızlı bir şekilde makyajımızı yapacağız. Ve size bugün neler yapacağımızı anlatacağım. Şu bazı süreyim hemen. Evet, bugün 14 Ekim. 16 Ekim arkadaşlarımdan Buket'in doğum günü. Eğer eski vloglarımı izliyorsanız Buket'i tanıma şansınız yüksek. Vlog çekmemem için elinden geleni yapıyor hayat, bir dakika. SD kartı değiştirdim. Bunda da yer yok ya. Bu nasıl bir hayat ya? Of, bir dakika ya. Şu an daha çok yer var. Ama şu anda da kameramın şarjı bitiyor. Gerçekten bugün hazırlanırken vlog çekmemem için bütün... Neyse, sizi şarja takıyorum çünkü dışarıda vlog çekmek daha iyi olabilir. Hemen hazırlanıp geleceğim. Gidiyorum. Çıkmadan küçük bir outfit göstereyim. Şu altındaki pantolon H&M, her zaman giydiğim. İçimdeki pazar, üstümdeki ceket de dayımın ya da babamın falan omuzlarındaki vatkalar çok fena. Ama yapabilecek bir şey yok, çok yoruldum. Şimdi çıkıyoruz. Hadi gidelim. İnşallah otobüs vardır. Maske de alacağım. Çünkü ben hala maske takıyorum. Bu dünyada bir tek ben maske takıyorum sanırım artık. Ayakkabı da bunları giyiyorum. Ercü bay bay, ben gidiyorum. Kendine iyi bak, abin gelecek az sonra. Hadi gidelim.
Hello. Buluştuk. Biz buluştuk ama ikimiz de utanıyoruz.
Bak daha aydınlık.
<laughs> Daha aynı. Öyle Karaköy'de Baltazar'a geldik. Hamburger yiyeceğiz. Dedikodu yapıyoruz.
En sevdiğim.
<laughs> Aynen.
Ne? Ay, kamerada bu fotoğrafımı gösterir misin? Şu gözümün
Hayır dur, karanlık. Şimdi Buket Çelik'le...
<laughs> Bir dakika, baştan baştan. Çünkü arkada böyle <laughs> yaptım.
Niye? Şimdi Buket Çelik'le baş başa date'imizi bitirmiş agalarla buluşmaya <laughs> gidiyoruz.
O kadar. Benim suratım daha çok kırmızı oldu.
Ne düşünüyorsun date'imiz hakkında Buket Çelik?
Çok güzeldim. Terapi niteliğinde.
Yani daha sık yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Bence de.
Çok güzel bir gündü bence. Hiçbir şey çekemedik. Çünkü bütün gün oturup muhabbet ve terapilendik. Karşılıklı birbirimize hayatımızdaki boşluklardan. <laughs>
Ay çok korktum. Çok korkunç görünüyor.
Bunu her geldiğimde şey oluyor.
Ben ilk defa gördüm.
Her geldiğimde benim dikkatimi çekiyor. Şimdi arkadaşlarımıza gidiyoruz.
Sarıyız.
Hiç ne dedik hiçbir fikrim yok yine.
Çok boş konuştuk, bir şey söyleyeyim mi? Bunu kesin koymayacak.
Evet. Ne yapacağız ki? <laughs> Omuzlarım.
Eylül ve huge.
Acil ceketimin vatkalarını çıkarmam gerektiği <laughs> kararına verdik bu date'ten sonra.
Ama çıkartırsam da çok şey olabilir böyle.
Ama böyle de komik, çarpıyorum falan duvarlara, ceketimin vatkasından hissetmiyorum yani.
Bu kadar da omuzlu durmuyor. <laughs>
Günaydın. Saat 11.30 oldu. Ben normalde 8-9 gibi kalkıyorum. Kendime gelmem hızlansın diye kamerayı açtım. Oley! Hava güneşli biraz. Oley! Ercüş. Hava da güneşli. Hemen gidelim. Cilt bakımımızı yapalım. Sabah cilt bakımımızı. Sonra kahvaltı yapalım. Sonra bugün işlerim ve planlarım var. Haftalık çalışmam bitti. Yani bugün Perşembe. Dün haftalık çalışmamı bitirdim. Genelde haftada 2 gün çalışıyorum freelance olarak. Ya salı çarşamba çalışıyorum genelde ya pazartesi salı çalışıyorum. Çünkü salı günleri toplantımız oluyor her hafta. Geri kalan günleri de kendim bir şeyler yaparak, özellikle YouTube, Instagram, kendi sosyal medyalarım için ya da böyle bir freelance daha iş bulsam diye düşünüyordum. Hala arayıştayım şu anda. Ama cilt bakımı yaparken konuşalım. Bebeğim nasılsın? İyi misin? Oh, Ercü çok hasta oldu biliyor musunuz? Bir hafta 10 gün sürekli kustu. Ama neden kustuğunu da bulamadılar. Sürekli veterinere gittik. Hiçbir şey çıkmadı. Check-up yaptırdık. Hiçbir şey yiyip içmedi. Çok kilo verdi. Ama şimdi iyi. Şimdi iyi. Vitaminini vereyim bari Ercü. Heyecanlandın mı? Ne anlatıyordum? Tam zamanlı çalışırken yaklaşık böyle haftada 40 saat falan çalışıyordum. Ve kendime ayıracak zamanım bile olmuyordu. 40 saat artı hani 1-1,5 saat eve gelme ve evden çıkma süresi. Onun için aşırı yorgun oluyordum. Aynı zamanda okulumu idare etmeye çalışıyordum. Bu arada cilt bakımı da yapayım şöyle. Bu Missha'nın Creamy Latte Green Tea Cleansing Foam'u. Ve hani hep şey düşünüyordum. Ah işte part time bir işim olsa ya da freelance bir işim olsa aynı zamanda YouTube kanalımla ilgilenirdim. Onu yapardım, bunu yapardım. Ben Temmuz'da bıraktım işimi bu arada. Ve gördüğünüz gibi Ekim'deyiz anca. Ekim'in sonlarına doğru YouTube'a geri dönebildim. Böyle garip bir şeyin içine girdim. Ama toparlanıyoruz. Evde olduğum için sürekli, yani freelance çalıştığım için evden çalışıyorum. Bu sefer dışarı çıkasım gelmedi hafta içleri hiç. Sadece hafta sonu arkadaşlarımla görüşüyordum. Sürekli evdeydim.
Ama hiçbir şey yapmıyordum. Böyle sürekli dizi izliyordum. Beraber bunu kıracağız inşallah YouTube'a geri dönünce. SNP'nin Prep and Peptaronic serumunu kullanıyorum. Çok seviyorum. Çok güzel nemlendiriyor ama cildimi çok kurulamışım. Bu tarz böyle nemlendirici serumlarınızı, toniklerinizi biraz nemli surata uygularsanız daha etkisini göreceksinizdir. Bugün ne yapacağız ondan bahsedeyim. Dediğim gibi bu haftalık işlerimi bitirdim. Artık böyle YouTube'a da Instagram'a da düzenli içerik atmak istiyorum. İngilizce YouTube kanalım hakkında biraz kafam karışık. Çünkü onu biraz böyle beklemeyi mi alsam diye düşünüyorum. Emin değilim. Bakacağız <laughs> zaman geçtikçe. Kremimi de uygulayayım. Bu da Mizon'un Water Volume Aqua Gel Cream'i Hydrafull Solution. Bu da bitmek üzere. Bunu da çok sevmiştim. Çok hafif yapılı güneş kreminin altına çok güzel olan bir nemlendirici. Onun için böyle bir gün belirleyip Instagram içeriklerimi çekerim Reels olarak. En azından böyle haftada 3 tane diye düşündüm. Bugün onu yapabiliriz diye düşünüyorum. Sonrasında da videolarımın hem Instagram hem YouTube editleri için böyle bir evden çıkayım diyorum yani. Yakınlarda bir Espresso Lab var. Oraya gideyim. Annem de oraya yakın çalışıyor. Dönüşte annemin saatine yakın bir şekilde toplayayım çantamı, çıkayım, annemle beraber eve gelelim diye düşündüm. Hoşuma gitti bu plan. Bakın bakın. Nasıl güneş kremi. Şurada lekelerim oluştu. Halledeceğiz. Kahvaltı yapalım ya. Çok acıktım. Beni ne zamandır takip ediyorsunuz bilmiyorum. Pandemiden beri bir kahvaltıya taktım. Sürekli o kahvaltıyı yapıyorum. Köy ekmeği üstüne omlet, 2 yumurta, yağsız tuzsuz ve üstüne hindi füme. Onun üstüne de kajun baharatı. Ben bundan başka bir kahvaltı yapamıyorum. Ben zaten kahvaltı seven bir insan değilim. O kadar güzel bir kahvaltı ki. Evet, şimdi kahvaltımı yaptım, geldim. Hazırlanacağım yavaş yavaş. Video çekiyorum. Dediğim gibi bugün Instagram için video çekmek istiyordum. Karanlık oldu hava biraz. Onun için Instagram'a çekerken böyle ring light'ımı koymuştum. Size de koyayım bari. Makyajımı yapmadan önce ben bu Opiu'nun Base Maker'ını almıştım, Green. Bu SPF 30 içeriyor. Bunu kullanmayı çok seviyorum BB krem yerine. Bunu kullanıp üstüne kapatıcı uyguluyorum. Bayağı eşitliyor renk, görebildiğiniz gibi. Bunun üstüne kapatıcı sürüyorum. Bu Beaulis'in Close It kapatıcısını kullanacağım. Çok seviyorum bunu. Hava güneşliydi kalktığımda. Bayağı sevinmiştim hatta buna. Şu anda bayağı yağmur yağdı. Tekrar açtı. Tekrar kapattı.
Aa, çamaşırları asmayı unuttum. Makyaj hemen yapıp çamaşırları asalım. <laughs> Önceden böyle ağır fondötenler falan hiç böyle rahatsız etmiyordu beni. Son zamanlarda etmeye başladı ya. Yaşlanıyorum galiba. <laughs> Böyle hafif bir baz üstüne kapatıcıyla makyaj yapmayı daha çok seviyorum. Şu Missha'nın cr02 allığını süreceğim. Hala favori allıklarımdan. Gözlerime de sürüyorum. Bu bazın sadece bir şeyi var böyle hani renkli olmadığı, nötrleyici, yeşil alt tonlu olduğu için böyle cildi daha beyaz gösteriyor. Şöyle farkı görebilirsiniz birazcık. Onun için biraz daha allık ve biraz daha bronzer uygulayacağım. Göz altlarımı transparan bir pudrayla sabitliyorum. Bu Estee Lauder'ın Double Wear Radiant Bronze Cushion Stick diye geçen bronzerını kullanacağım. Bunu ben pandemi ilk patladığımda o kadar uygun fiyata almıştım ki. İlk ve son Estee Lauder ürünüm diyebilirim. Ay çok sürmüşüm. Eyeliner çekeceğim. Küçük bir eyeliner istiyorum. Dünyanın en iyi fiyat performans eyelinerı budur. Beaulis Glide It. Fırça uçlu olan. İdare edeceğiz. Bilemiyorum. Kirpiklerimi kıvırıp maskaramı süreceğim. Maskaram deneme ürünü olarak verdiler MAC'ten. Büyük boyunu almayı çok istiyorum çünkü çok güzel. Rujumuzu da sürelim. Ruj olarak bunu kullanıyorum. Bu aslında renkli nemlendirici sanırım. Isana'nın Color to Care şu renk olan. Göstereyim hemen. Tam sonbahar, kış için süper çünkü hem nemlendiriyor hem de böyle çok tatlı bir rengi var. Makyajımız hazır. Ay kaşlarımı taramadım. Pa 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 ra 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 ra. Kaşlarımın rengi hemen akmış ya. İşte şimdi hazırız. Sizi biraz şarja takacağım. Sonra ben o sırada çamaşırları asacağım. Hello, saçlarımı yaptım, kombinimi yaptım. Bu arada iki tane daha Reels çektim. Acayip mutluyum şu anda çünkü böyle şeyleri yoluna koyuyormuşum hissi. Yani çok saçma gelebilir bazılarına. Aman 3 tane Reels çekmişsin, neyin bir şeyleri yoluna koyma hissi diye düşünebilirsiniz. Ama o kadar uzun süre hiçbir şey yapmadan geçirdim ki günlerimi. Böyle küçük başarmışlık, verimlilik hisleri bile çok iyi hissettiriyor bana şu anda. Ve YouTube sayesinde böyle olduğu için daha da iyi hissediyorum. Hep böyle YouTube yaparken daha fazla bir şey başarma hissim, kafamı boşaltma hissim olduğu için hep daha fazlasını yapmak istiyordu canım. Ama YouTube hayatıma çıktıktan sonra bayağı bir zorlandım. Şimdi tekrardan kavuştuğum bir şeyleri yoluna koyuyor olduğum için gerçekten çok mutluyum. Az sonra çıkacağız. Gidip Espresso Lab'de biraz edit yapacağım. Kombinimi de göstereyim. Şöyle altında, bunu çok önceden de göstermiştim. Merkür Ötesi diye ikinci el ürünler satan bir Instagram sitesinden almıştım. Bu galiba Marks & Spencer. Bu babamın.
Çantam bu Mango. Bunu çok seviyorum. Bunu Emirates mülakatı için almıştım sırf. O yüzden <laughs> sürekli kullanıyorum. Bu da yine babamın ya da dayımın, hatta bu videoda giydiğim ceket. Bunu da çok seviyorum. Yanıma bilgisayarımı alacağım. İşte bir tane kitap alacağım. Çok tatlı bir defterim var. Buna not alıyorum bir şeyleri. Bunu alacağım. Kulaklığım, şarj aletim, SD kartlar, hard diskler falan. Böyle. Çıkınca görüşürüz.
Welcome to another day in the life of.
Annemi aldım. <laughs> Evimize geldik. Ne düşünüyorsun?
Çok sevindim anne. Geldiği için.
Annemi özlediniz mi? <laughs> Sen videolarda olmayı özledin mi?
Evet.
<laughs>